Hazır ol. Merasim mangası görüşlerinize hazırdır sayın valim. Sol, sol. sol. 私はそれを見つけた。<music> Kısaca bir çıplak atalım. Sayın Maymutar hakkımda, kaymakamı taksettim. Sağ olun. Teşekkür ederim. Evet, Beni izlediyseniz hoş geldiniz. Sağ olun. Allah'ın izniyle tanıdığınızı Hoş geldiniz. Arkadaşlar bize ilgi çekmiş. Herkesin başarısını tanıdık. Geri. Sızlanalım arka tarafa. Azarayı açın biraz. Gelin. Hayvanlar <laughs> için Gel. geri gel, Hoş bulduk, sağ olun arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Bugün Sakarya Valiliği görevine başlamış bulunuyoruz. Başta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a, Sayın İçişleri Bakanımız Ali Yerlikay'a şükranlarımı sunuyorum. Sakarya'nın potansiyelini bilen birisiyim. Gerek İstanbul bağlantısı, gerekse Ankara otobanı bağlantısı... Yine kavşak olarak da Akdeniz bağlantısında bilen birisi olarak şunu ifade etmek istiyorum ki Sakarya'nın sanayisi, tarımı, turizmi, ticareti Türkiye için çok önemli ve kritik bir noktadadır. Biz de bu kapsamda gerekli çalışmaları yapacağız. Gayretle çalışacağız. Halkın içerisinde olacağız. Bu süreç içerisinde sayın milletvekillerimizle, Büyükşehir Belediye Başkanımızla, belediye başkanlarımızla, siyasi parti temsilcilerimizle, STK'larla, sanayi odalarıyla, ticaret odalarıyla, muhtarlarımızla ve en önemlisi de halkımızla iç içe olacağız. Ben çok makamda oturmayı seven bir yapım yok. Dışarıda genelde arazide olurum. Çıkarım, dolaşırım. O sebeleri dolaşırım, sanayi kuruluşlarını dolaşırım. Elbette zaman zaman makamda da toplantılar, değerlendirmeler yapılacaktır. Ama ben alan adamıyımdır. Alanda çalışırım. Koştururum. Buradan benden önceki valimiz Yaşar Karadeniz abiye şükranlarımı sunuyorum. Yapmış olduğu hizmetlerden dolayı da ayrıca kendisine teşekkür ediyorum. Değerli Sakaryalı hemşerilerime de buradan saygı, sevgi ve muhabbetlerimi e, iletiyorum. Bugün bismillah dedik başladık inşallah. Bundan sonra halkımıza da zaman zaman bir araya gelerek onlarla da tanışacağız. Ben hepinizi saygıyla selamlıyorum. Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için.